Herkese merhaba arkadaşlar. Gölcük Gençlik Merkezi için hazırlamış olduğumuz gitar eğitim videolarına hoş geldiniz. Bundan önceki iki dersimizde arpej çalışması yapmıştık. Birinci dersimizde arpej çalışması yaptık. İkinci dersimizde hem arpej sağ el hem de ufak bir sol el çalışması yapmıştık. Bugün de size melodik gam göstereceğim. Daha çok sol el için. Şimdi isterseniz önce bir normal halini çalalım. Sonra da gamın üstüne bas ses ekleyip melodik hale getireceğiz. Şimdi isterseniz gamımızı göstereyim size arkadaşlar. Gamımız sol majör. Sol majör gamında e, fa diyez var. Yani fa'lar yarım ses ince çalınacak. Bir yerine ikinci perdeye basacağız. Çalayım size ben önce bir kere. Sonra nasıl çalındığını anlatacağım. Şimdi burada ne yapıyoruz? Üçüncü telde başlıyoruz. Üçüncü telde sıfır çalıyorum. Sol. Sonra ikinci parmağımı ikinci perdeye koyuyorum. Yani üçte iki la. Daha sonra Si teline iniyorum. Sıfır çalıyorum. Boş. E, ikide bir çalıyorum. Do. ikide üç çalıyorum. Re. birde sıfır çalıyorum. Mi. E, birde iki çalıyorum. Fa. birde üç çalıyorum. Sol. Bu şekilde. Sol, la, si, do, re, mi, fa diyez, sol. Şimdi arkadaşlar e, gamımızın üstüne e, bas sesler arkadaşlar sol majör gamımıza e, bas sesler ekleyeceğiz. Onu daha böyle melodik hale getireceğiz. E, ben size şimdi bir kere çalayım. Daha sonra nasıl çalındığını anlatacağım. Şimdi arkadaşlar burada ne yapıyoruz? altıncı telde üçüncü parmak üçüncü perdeye basıyorum ve üçüncü telde sol telini çalıyorum. Çift sol sesi alıyorum. Sol. Solden sonra hemen orta parmağımla la'yı çalıyorum. La. Bunu çalarken parmağımı bas tellerden çekmiyorum. Yani yukarıda sol hala daha tınlamaya devam ediyor. Şu şekilde. Sol. La. Daha sonra Re çalıyorum. Re ve Si telini çalıyorum boşta. Ama yine parmağımı solden kaldırmayacağım. Basta sol tınlamaya devam edecek. Sol, la çalıp re'yi ekliyorum. Sol, la, re ve si'yi ekledim. Sonra si telinde birinci parmak birinci perde do. Sonra hemen serçe parmağımla re'ye basıyorum. ikide üç. Parmağım zaten yine solda. Sol ve re sesini çalıyorum. Sonra bir alta iniyorum. Mi çalıyorum. Fa diyez re. Sol. Bu birinci ölçümüz. Çalayım ben birinci ölçüyü tekrardan.
Buraya kadar geldik. Şimdi ikinci ölçüyü çalıyorum. İkinci ölçüde sol sol çalıyoruz. Altıncı tele üç, bire üç. Çift sol sesi var. Şu şekilde. Çift sol çalıyorum. Sol, fa diyez, e, bire iki, re ve mi teli çift ses. Sonra tekrar re çalıyorum. ikide iki, ikide üç, sol do, sol altıncı telde üçüncü perde, do ikinci telde birinci perde, si boşta, L, e, re ve la, re boşta dördüncü tel, e, la üçe iki ve sol. Çalıyorum bir daha. Pardon. Bu şekilde arkadaşlar. E, gamın üstüne bas ses ekleyerek daha melodik hale getirdik. Bunu bu şekilde çalışıyoruz. Arkadaşlar notalar videonun başında mevcut. E, videoyu dondurup oradan temin edebilirsiniz. Bu parçayı bu şekilde çalışalım. Daha çok sol elimize e, yarayan bir egzersiz. Ayrıca de bu e, gamı kullanaraktan kendimiz melodi ezgilerde yaratabiliriz. Örnek mesela. Bunun gibi kendinizde doğaçlama melodiler yapabilirsiniz. Böylelikle daha zevkli çalışma ortamı yaratabilirsiniz kendinize. Herkese bol iyi çalışmalar. Görüşmek üzere.